YouTube'un yetenek kokan kanalına hoş geldiniz. Yani benim kanalıma. Bugün ne yapıyorum? Bugün profesyonel futbolcu antrenmanları deniyorum. Yani yapmaya çalışıyorum. Bunda işinin en iyisi Mustafa Hocam. Onu buraya davet ediyorum. Mustafa Hocam gel. <laughs> Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam burası YouTube'un yetenek kokan kanalı ama bugün çok yorulacağım çünkü Mustafa Hocam işinin en iyilerinden ve bugün benim hıncımı çıkartacak gerçekten. Hocam hoş geldin. Bugün neler yapıyoruz?
Hoş bulduk.
Ufaktan bahsedelim.
Bugün ısınmayla başlayacağız. İlk önce böyle bir mobility egzersizleri yapacağız. Sonra direnç bandıyla, mini bandla kalçayı aktif edeceğiz.
Hı hı.
Sonrasında drilllerimiz var, bitiricilik antrenmanlarımız var.
Hı hı.
İzleyip göreceğiz, göreceğiz.
Ee, evet zaten birçok kişi profesyonel futbolcu olmak istiyor ve bence bu videoyu izleyip buradaki antrenmanlara uygun olduğunca kendilerine entegre edip kullanabilirler.
Evet, evet, kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
O yüzden videoyu ileri sarmadan arkadaşlar pür dikkat izleyin, eğlenip bir şeyler öğreneceksiniz. Biz şimdi ısınmaya geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk etap ısınma çok önemli. Isınmayla böyle çıtırdan ısınmayla başlayacağız. Zaten profesyonel futbolcular ısınarak başlar. Ben oynarken hocam ısınmıyordum ya, ben tembeldim.
Niye peki? Neden?
Hocam bilmiyorum ya, çok hoşuma gitmiyordu.
Niye? Yani hoşuna gitmiyordu da mesela bir hocan seni uyarmıyor muydu yoksa?
Uyarıyordu da hocam işte.
Hmm.
Olur ya tembellik şeyler. Ama ısınma çok önemli.
Yani ısınma, ısı, ısınma çok önemli. Kasları aktif etmemiz lazım.
Değil mi?
Özellikle bu kalça bölgesini aktif etmemiz lazım. <laughs> ee, bu mobilite egzersizleriyle başlayacağız. Sonra mini bandla başlayacağız. Mini bandla devam edeceğiz.
Sen göster hocam, ben yapacağım.
Aynen.
Sendeyiz yani. Siz de arkadaşlar kesinlikle, ben espri yapıyorum yapmıyorum falan diye ama kesinlikle bak antrenman öncesi ve sonrası hocam daha iyi bilir, bu işin üstadı o ama yapmanız çok önemli ya. Sakatlık yaşamayın. Bir sürü futbolcu sakatlıktan gidiyor. Aman dikkat yapın, ısının. Şimdi bak ben yapacağım, ısınacağım, on numara oynayacağım.
Evet. Ayak bileğine takıyorsun bunu.
Hocam bununla mı başlıyorum?
Evet, ayak bileğine taktın. Aynen. Ayak bileğine takıyorsun.
Evet, bismillah'la takıyoruz. Okey.
Eller belde, kalçayla şunu yapıyorsun.
Eller belde. Bu.
Hızlı hızlı, aynen. Bir on tane yap.
Kaç tane hocam?
Sol dizinde biraz daha kırıyorsun. Aynen. Her defasında kır gel, kır gel.
Of.
Güzel. on tane yap. Sonra diğer tarafa aynı şekilde.
Hocam manyak. Yanıyor.
<laughs> Kalçayı hissediyor muyuz?
Buralar, <laughs> buralar yanıyor. Evet, hem de nasıl?
Evet, güzel.
beş, altı.
Bravo, güzel. on yapıyorsun. Sonra hafif geriye çapraza.
Oh, hemen mi?
Evet, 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 evet. Isınıyoruz.
Hafif çapraza.
Isı Çapraza sonra geriye yapacağız. Aynen.
Of.
Evet, devam. Güzel. Bravo. Yanıyor mu kalça?
Hocam kalça ve üst adalem yanıyor.
Üst, üst, üst adale yanıyor. Evet, güzel. on yaptık. Sonra diğer tarafa.
Güzel, bravo, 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 bravo.
Isınmadan böyleysek var ya. Antrenmanda harbiden bugün profesyonel futbolcu gibi yaşayacağım. Heyecanlıyım.
Sonra geriye.
Hocam bitti. Ah.
Haydi haydi devam, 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 devam. Haydi. Güzel. Bitiyor, bitiyor. Son bu. Son bu, biraz dinlendireceğim seni.
Ah.
Merak etme.
Kaç oldu ya, sayamadım.
Şimdi sola.
Bir.
Evet, güzel. Devam. Bravo. on yapıyoruz, son yapıyoruz. Sonra biraz dinlendireceğim seni.
Kalacağım. Hocam.
Daha ısınma, <laughs> daha ısınmadayız, daha ısınmadayız.
Şu an topa bir vursam var ya. <laughs> Manyak pump oldum, şuna bak. Hocam dinlenelim.
Biraz dinlenelim. Sonra şunu yapacağız.
Ne yapacağız hocam?
Şunu takıyoruz. Şöyle.
Şey mi?
Şu koşu mekaniğiyle beraber şu hipleri biraz aktif edelim.
Okey, okey. Tamam. Hip nere oluyor hocam?
Ne kadar komik. Tam şu şurada bir psoas kası var.
Şuram hocam.
Bilgimizi verelim. Korku anında ilk kasılan kas grubu.
Gerçekten.
Evet. Yani kaçış anında ilk kasılan kas grubu.
Bak bugün bir bunu not edin, ben yeni öğrendim.
Evet.
Vallahi yeni öğrendim.
Burayı iyi aktif etmesi lazım. Bütün sporcuların, bir tek futbolcuların değil tabii. Aynen. Burayı iyi, iyi aktif etmemiz lazım. Şimdi orayı bir aktif edeceğiz.
Okey hocam, hadi edelim.
on sağ yapacağız, on sol yapacağız. Tam ayak üstüne takıyorsun. Aynen. on sağ, on sol, sonra geçeceğiz. Ters kol, ters bacağı da unutma. O koşu mekaniği de bizim için çok önemli.
Hocam ben küçükken çıtırdan bir koşu mekaniği almıştım.
Koşu mekaniği çok önemli. Yani hızın artar, dönüşün artar.
Vallahi almışım, yalan atmıyorum.
Hatta frenlemen bile daha iyi olabilir.
İşte küçükken öğrendik de unuttuk.
<laughs> Ters kol, ters bacak.
Şuydu.
Evet. Biraz daha şöyle bisepsini çek, iyice sıkıştır.
Tamam tamam.
Evet.
Başlıyorum. on tane.
Başla bakalım. on tane. Nefesi ver. Evet, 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 evet. Şöyle. Şu gelsin şuraya. Bu da gitsin geri.
Tamam.
Net olsun.
Böyle.
Evet. Şunu çek. Çek.
Hocam bu mu?
Pat.
Tamam.
Geldi pat.
Pat tamam.
Bravo. Aynen. Biraz daha çek. Şu kolu sıkıştır.
Hocam <laughs> sıkıştırıyorum.
Haydi.
<laughs> Kaç oldu?
Diğer tarafa geçtik şimdi. Derin bir nefes al, odaklan.
Gevşeyelim.
Top sektirmeye benzemiyor.
Top sektirmeye benzemez.
<laughs>
Yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Çek, çek dedim sana ya şurayı. Şurayı, şurayı çek diyorum ya.
Hocam çek, bu kadar, max bu kadar ya.
Heh, heh, şu an iyi oldu. Vücudun bozulmasın. Aynen. Evet. Bir tane daha yap. Yeterli. Bir de mobilite egzersizlerimiz var.
Hocam. Topçu olacağım. Gün sonu Emir abi topçu oluyorum, öyle şut çekiyorum sana. Manyak zor ya. Ama güzel. Yoruluyoruz ya. Her gencin bir hayalidir profesyonel futbolcu olup ailesini, annesini, babasını en iyi yerlerde yaşatmak. Biz olamadık ama Şu an şey, o şeyi deniyoruz.
Evet, evet.
Antrenman, antrenman hazırlığını deniyoruz. Hocam senin oynama geçmişi falan var mı futbola dair?
Benim de geçmişim var. İlk önce amatör başladım ben de. Sonra Beşiktaş'ta oynadım, Kartal'da oynadım. Tabii benim de işte çapraz bağlarım koptu iki kez. Klasiktir zaten futbolcular.
Değil mi hocam?
<laughs> Çapraz bağ kopar ya baş, sonra başka bir şeye geçer.
Peki şu doğru mudur hocam?
Ee, evet, sorun yok.
Lafını bölüyorum. Şuradan bir tane birini çevirelim. on kişiden beşi çevirsek erkek. Kesin top oynamıştır. İstanbulspor garanti.
<laughs> Kesin kesin İstanbul.
İstanbulspor.
Beşiktaş'ın altyapısında bir denenme.
<laughs> Sonra bir bağlar koptu. Şaka, laf atmıyorum hocam burada.
Bağlar kopar.
Espri yapıyorum.
Ama benimki doğru bu arada.
Seninki doğru, ben inanıyorum zaten.
Yani şimdi şey yapmayalım burada.
Yok yok. Uf, arkadaşlar şimdi son ısınma etaplarına geçiyoruz ve ekstra mobilite deniyor değil mi?
Evet, evet.
Mobiliteye.
Kalça mobilizasyonu.
Sonra da topla bir ısınma ve antrenmana başlayacağız. Isınma çok önemli. Şimdi diğer ısınma etaplarına geçelim. Arkadaşlar videoyu çok kısa bir süreliğine bölüyorum. Bugün sizlere benim de gündelik hayatta severek oynadığım bir oyun olan Top Eleven'dan bahsedeceğim. Bu oyunun en güzel yanı tamamen ücretsiz olup ve online olması, yani herkes tarafından erişilebilir olması. Top Eleven'ı mobilden ve tüm tarayıcılardan oynayabilirsiniz. Mobilden erişmek isteyenler için oyun App Store, Google Play Store, Microsoft ve Huawei App Gallery'de mevcut. Ben de şimdi sizin için oyunun nasıl indirildiğini gösteriyorum. Ve biraz da oyun içi mekaniklerden sizlere bahsedeyim. İstediğiniz futbolcuyu istediğiniz gibi transfer edebiliyorsunuz. İstediğiniz taktikleri oyun içinde uygulayabiliyorsunuz ve bir sürü gol sevinci mevcut. Onları da kendinizce belirleyebiliyorsunuz. Ve şu anda oyun içinde her zamankinden daha fazla kontrolünüz var ve bu da oyun zevkini daha farklı bir seviyeye taşıyor. Animasyonlar, yeni kamera açıları ve yeni gol sevinçleri, bunun yanı sıra kulübünle ilgili her şeyi kontrol edebilirsin. Yani kontrol tamamen sende. Top Eleven'la ilgili her şeyi size anlattım. Sizler de oynamaya hazırsınız. Öğrettiğim gibi indirip benimle birlikte maç yapmak istiyorsanız aşağıya ben linkimi ve ismimi bırakıyorum. Beni ekleyip orada kapışalım. Hepinizi Top Eleven'a davet ediyorum. Arkadaşlar şimdi Mustafa Hoca benim yapacağım mobilite hareketini gösteriyor.
Evet.
Ben de uyguluyorum. Umarım yaparım.
Kalça mobilite egzersiziyle başlıyoruz.
Tamam.
Oturduk.
Ah.
Bir ayağımızı şöyle yaptık.
Ha ben
Ellerimizi kullanmazsak daha iyi olur. Yani bunu kullanırsak buradaki aktivasyon azalır.
Tamam tamam.
Onun için yavaşça yedire yedire dönüyorsun.
Yaptım.
Ve bunu da yatırıyorsun iyice. Evet.
Yatırdım hocam.
Sonra geri döndük. Buraya döndük.
Oh, tamam.
Sonra buraya geliyoruz. Ve burada pat diye kalkıyorsun. Tam kalça aktif olacak.
<laughs> Ah, dur hocam. Aa, bir şey oldu bir şey. Yaptım.
Evet. Pat diye kalk. Dizini kullan.
Oo.
Sonra in.
İndim.
Sonra burada kalk.
Bak bura güçlü.
Harikasın.
Bura güçlü.
Hemen hemen kendine geldi, görüyorsunuz.
Kaç tane hocam bunlar?
Bir tane daha yap buraya. Bir tane de bu tarafa yapalım.
Of.
Evet. Pat diye kalktın. Güzel.
Ah.
Okey.
Zor. Zor. Hocam geçelim.
Bir de şunu yapalım. Koyduk.
Okey.
Arkadaki ayak olabildiğince diz kırılmıyor.
Tam kırılmıyor.
Şöyle. Göz temasıyla ele. Döndüm. Biraz bekliyorum.
Ah.
Hop aşağı iniyorum.
Göğsüm acıdı.
Sonra bir daha. Nefesi de kullanalım. Yukarıya kalkarken aşağı iniyoruz.
Yukarı aşağı.
Sonra bunu attık. Diğer tarafa. Evet, devam. Bir tane daha yapalım. Okey.
Yok. Öyle bir şey yok. Hocam kaçmam.
Dizini kırıyor, evet.
Antrenmandan kaçmam ben.
Dizini kırdı ama bu seferlik olsun. Bu ilk antrenmanımız daha.
Evet.
Daha ilk antrenmanımız o kadar olur.
Hocam çok zor. Gerçekten ısınması, ısınması bile böyle farklıysa profesyonel futbolcuların harbiden hiç kolay değil bu meslek. Şimdi neye geçiyoruz hocam ısınmada?
Şimdi topla ısınma yapacağız.
Tamam.
Küçük bir koordinasyon da var burada. Şimdi topla birlikte koordinasyonla pas çalışmaları yapacağız. Yine böyle ısınmaya dahil olacak bu.
Tamam.
Sonra artık herkesin de en çok istediği, sevdiği.
Değil mi? Toplu antrenman ya. Topsuz antrenman mı olur? Buradan <laughs> tüm hocalara sesleniyorum. Lütfen topsuz antrenman yapmayın hocam. Tamam profesyonellik falan okey de. Hocam top oyunu, sahada top oynuyoruz biz ya. <laughs> Karışmak gibi olmasın işinize. Ama top önemli ya. Bak şimdi topla ısınacağım. Çok güzel olacak.
Evet.
Hocam siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben, ben yani şöyle kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum.
<laughs>
Vallahi katılıyorum. Niye? Ya topla yapılabilir hepsi. Tabii ki de bazı egzersizler topsuz yapılabilir ama çoğu topla yapılması gerekiyor bence de. Topla haşır neşir olmak lazım değil mi?
Evet ya biz, biz bunun için sahada bunun için mücadele ediyoruz ya.
Topla, topla haşır neşir olmak lazım. Gösteriyorum. Orada olacağım ben.
Tamam.
Buradan çıktın. Çok yüzde yüz yapmana gerek yok.
Evet.
Sağ ayak içi pası verdin, geldin.
Tamam.
Sonra solla girdin. Hop. Sol ayak içi pası verdin.
Bu kadar mı?
Aynen. Bu kadar.
Tamam.
Bu kadar.
Tamam.
Sadece ilkinden sonra bir tane de sekerek atarım. Ayak içi havadan verirsin.
Tamam hocam.
Haydi çek.
Gel hocam.
Bravo. Güzel.
Geri döndüm.
Çıktım burada.
Ay.
Evet. Karıştırma. Aynen güzel. Çok güzel. Bir tane daha.
Ah.
Evet. Şimdi sekerek geliyor. Sekerek. Evet. Ayak içi bilek sıkı. Bravo. Harika.
<laughs>
Bravo, bilek sıkı, bilek sıkı. Güzel. Güzel. Okey.
Of. Bugün işte hedef milli takım kampı.
Hedef milli takım kampı.
Hocam pratik, pratik mükemmelleştirir değil mi ya? Biraz gırgır şamatayı bırakalım da.
Kesinlikle. Kesinlikle yani e, her gün bunları yani bu... <laughs> Hadi be.
Ah.
Hadi.
Hocam bana bir şey oluyor.
Ne oluyor ya?
Alışık değil miyim ya buna? Top getirin sektireyim.
Hadi Samet. Hadi, haydi, haydi kalk. Haydi.
Ah.
En sevdiğin kısma geçiyoruz, haydi.
Haydi ya toplu idman hadi ya geçiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Mustafa Hoca bana anlatacak. Ben şu an Mustafa'yım, Mustafa Hoca da Samet. Hadi bakalım.
Evet. Bu daha iyi.
Hadi Samet geç.
Gel.
Hadi Samet.
Sende top. Top sende.
Ben de.
Biraz daha geriye çık.
Çıktım.
Tamam, geliyorum.
Bu ilk antrenmanımız.
Buraya geldiğimde bekle. Attın. Buraya geldin. Direkt dokun.
Bu. Bravo kale. Güzel.
Anladın mı?
Anlaşıldı hocam.
Okey mi?
Ben de.
Güzel.
Hadi.
Gel.
Geldim hocam.
Evet. Bravo.
Hop.
Bekle.
Ha.
Burada yok. Burada yok.
Burada yok. Pardon.
Samet anladın demedin mi sen?
Hocam olur ya. Geldim.
Hadi gel. Gel. Evet. Bekle. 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 Evet, burada şimdi aldın. Gel. Samet.
<laughs> Ama ben ben ne dedim?
Topa kar yağıyor.
Çok puanlandı, Hakan gibi koydum.
<laughs> Yine aynı.
Hocam hata, hatamı telafi etmem lazım.
Haydi gel.
Hadi.
Çık. Evet. Orada kal. Yönlendir. Bravo. Gel. Bravo Samet.
Bu ya.
İşte bu. Güzel.
Sene sonu üç yıllık sözleşme, ikinci ligden bir takım. Artı iki milyon ben şey yapacağım. Takviye vereceğim takıma.
Haydi gel. Tempolu. Tempolu. Biraz hızlı.
Tempo.
Çabuk. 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 Geldi. Evet. Bravo Samet.
Kale bravo.
Kale bravo. Kale.
Kale. Çok zor. Hadi hocam son tekrar.
Bir tane daha mı? Hadi gel. Evet. Gel. Bitir.
Aa!
Samet bu ne ya?
Şov yok muydu burada?
Yok şov abi. Ne, ne şovu?
Ah be! Ama güzel vurmadım hocam.
Ya nereye top?
Thierry yani.
<laughs> Kalenin ağzına topu nereye vurdun ya? Tam bir Balotelli ya.
Şimdi ikinci bitiriciliğe geçiyoruz. Bu gidişle ben de biteceğim yani. Çok çok zor.
Haydi bakalım Samet.
Şimdiki etaplar daha zor olacak. Şimdi ikinci antrenmandayız. Yani antrenman dilindeyiz ve Mustafa Hoca'yı tamamen bırakıyorum. O anlatsın, ben de öğreneyim, siz de öğrenin.
Evet. Şimdi bu içe doğru kat eden kanat oyuncuları var ya. Sol tarafta oynayan sağ kanat oyuncuları.
Vinicius falan.
Evet. Şimdi burada nabzını yükselteceğiz.
Tamam.
Bakalım nabzın yüksekken nasıl vuracaksın topa. Tabii burada hem koordinasyon hem işte bu footwork çalışacağız. Burada bir slalom yapacaksın, bir verkaç yapacaksın. Her şey var. Tam bir böyle sanki maçtaymış gibi, tamam?
Tamam bir... Okey hocam, gösterebilme şansım var mı?
Evet tabii burada başlıyoruz. Gir çık.
Gir çık.
Tamam.
Gir çık. Burada yana gidiyoruz.
Burada nabız zaten tavan.
Burada işte hop hop. Bir slalom. Ondan sonra burada bir ver kaç. Önüne atacak. Sonra istediği yere doğru bitiricilik. Şut değil. Şut değil.
Okey.
Bitiricilik.
Hocam bir motivasyon lazım ya.
Haydi bakalım haydi.
Hocam iddiaya girelim. Her kaçırdığımda bana bir şey ceza ver. Şut kaçırdığımda.
Her kaçırdığında o yirmi tane jump squat. Şu.
Oo! Practice makes perfect.
Güzel. Kollar çalışsın. Kollar çalışsın. Güzel. Evet. Bravo. Gel. Acele etme. Şimdi bitir. Güzel. Bravo.
Bu hocam.
Aferin sana be.
İşte <laughs> kaç tekrar hocam?
İki tane daha yapalım.
Hadi nabzım artsın artık hızlı hızlı.
Sen başla başla. Haydi. Evet, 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 evet. Bravo. Gel. Bitir.
Aa.
Hemen jump squat. Hemen.
Hemen mi hocam?
Hemen, hemen. Haydi. Daha önce yapmadın galiba bunları sen.
Ah. Yo yaptım böyle.
Evet. Ha.
Hocam vallahi çıkmaz.
Çıkar, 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 çıkar.
Gözüme karartayım diye yok böyle bir şey. Demek ki o son model arabalar, harika kız arkadaşları, harika giyim markaları kolay kazanılmıyor.
Teri dökeceksin. Kollar çalışıyor. Aferin. Bravo. Bravo. Güzel.
Şu hayatta kaçırmam.
Vur bakalım buna. Zehir attım kaçırsın diye. Bir yirmi jump squat daha yapsın diye. Zehir attım, o da yedi.
Ben kaçmıyorum ha. Mustafa Hoca zehir attı. Öleceğim vallahi.
Şimdi top maçta da senin istediğin gibi mi gelecek hep?
Yo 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 tabii ki de.
Bir on tane alalım ya.
Alalım hocam. Bir
Evet. iki. Artık nabız tavan.
son sete giriyoruz. Bak, harbi tavan.
Evet.
Şimdi son etaptayız, son drill'deyiz. Hocam bunu da ufak açıklarsan
Burada da yine bir bitiricilik çalışacağız. Tabii yönlendirilmiş ko- kontrol var.
harika zihninle.
First touch. Biliyorsunuz first touch.
Tabii ilk first touch.
İlk dokunuş. İlk dokunuş. Altın dokunuş iyi olmalı. Altın dokunuştan sonra yine bitiriyorsun.
Ben de onunla full body çalışıyorum.
Bitiremezsen şınav olsun. Evet, full body çalıştırıyoruz arkadaşlar. Aralara sıkıştırıyorum.
İlk dokunuşlarım benim çok şey hocam.
Topla çalışma demedin mi sen?
Evet.
Topla çalışıyoruz işte.
Evet ilk başta bağırdım falan. Şu an topla çalışıyoruz da. Vallahi yani çok yoruldum. Ciddi anlamda çok zor. Siz de bunları kesinlikle arkadaşlar kaydedin, yazın falan. Elinizdeki imkanlarla değerlendirin, kullanın. Aynı zamanda Mustafa Hoca ile de birlikte çalışmak istiyorsanız Instagram hesabı şu an çıkıyor ve açıklamada da linki var. İşini en iyisiyle yapıyor zaten. Hesabına bakarsanız anlarsınız.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Biz şimdi üçüncü etaba geçiyoruz. Hocam sendeyim. Ben şimdi Mustafa Hoca'yım, sen Samet.
Evet.
Haydi Samet.
Tam oradasın.
Tamam.
Burada bir yalancı fake geldi. İade yaptım, attın.
Yalanları severiz hocam biz.
Önüme aldım. Ondan sonra vuruyorsun.
Ha bu...
Hadi E, güzel hocam, güzel.
Vurasım geldi.
Bu basitmiş ya. Ben de bu.
Basit mi?
Bu basit, bu basit.
Tamam.
Hazırım.
Haydi gel. Evet.
Gel hocam.
Geldin.
Mesut Özil.
Bitir.
Bu basitmiş ya. Ya şınav on hocam.
Şınav. Haydi. Bir. İki.
Kaçırmamam lazım. Harbi kaçırmamam lazım.
Gel. Bravo.
İşte bu ya. Yes. Tertemiz ayakçı. Vinicius gibi. Hadi. Çok şeyim şu an, ısınım. Kaç tekrar yapıyoruz hocam buna?
İki tane daha yapalım.
İki tane daha.
İki tane daha yapalım. Hazır. Gel. Evet. Evet.
Hocam hop. Soktum vallahi, kaleye soktum.
Bravo.
İyi misin kale? Nasıl dönüşü gördün mü hocam?
Güzel. Onu, onu istemiyorum ama okey.
Şovlar var ama kabul olur mu? Tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam, bu sefer gol olursa sorun yok. Çık. Hop. Evet. Bitirdik. Bitirdik. Aa, bir daha, bir daha.
Allah'ım gol!
Bravo.
Gol! İşte bu! İşte bu! Arda Güler'den sonra Samet Real'de. Bu video beğenilirse ve işinize yararsa, üstüne beş bin like gelirse Part ikisi daha böyle kapsamlı bir gün boyunca, hatta çift idmanlı Mustafa Hoca'yla salonda falan kesinlikle part, part ikisi gelir. Tamamen size kalmış bir şey. Ben son iki denememe geçiyorum. Çok yoruldum, bayılacağım şimdi. <laughs> Geliyorum.
Gel. Bu top da çok kötü be. Evet. Huu! Bak ne dedim sana? Bir tane daha yapacağız dedim.
Bir tane de annem için ekstra al. <laughs> Manyak oldum, manyak. Topçu olacağım hadi.
Gel.
Son bu.
Oo!
<laughs> Bir tane de ba babam için. Çok yoruldum.
Yeter.
Hocam çok iyiydi. Bir soluklanalım, artık kapanışa geçelim.
Evet.
Arkadaşlar artık profesyonel futbolcu antrenmanının sonuna geldik. Gerçekten çok yoruldum Mustafa Hocam. Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Emeğine sağlık.
Bir ufak beni değerlendirelim ya.
Rica ederiz.
Isınmamdan son drill'e kadar bir on, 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 max on puanlayalım.
Değerlendirelim.
Aynen.
Genel anlamda mı yoksa böyle bir on üzerinden diril diril ısınmaya on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben diril diril bence. Isınmaya hocam kaç veriyorsun? Wow, sekiz iyi.
on üzerinden sekiz veriyorum.
Kasa şutla başladık.
Sonra bir pas çalışması var. Pas çalışmasını çok beğendim.
Aynen pas pardon.
on üzerinden on.
Hocam iyi. Mustafa Hoca böyle iyi puan veriyor bu arada ha.
Evet.
Fazla fazla veriyorsun hocam.
Evet. Fazla fazla veririm. Şimdi şut olarak şut da muazzamdı arkadaşlar.
İyi desek.
Muazzamdı.
Harbi iyi vurdum bu arada.
on üzerinden üç.
Muha berbatı düşünemiyorum.
Yani şimdi bir şey diyeceğim. Yani doğruyu konuşalım burada.
Zaten hocam bizim kanalda yalan olmaz da onun üzerine üç hocam el mel atın ya. Neyse ama sonlarda toparladım ya.
Ama sonlarda son son iki üç vuruş muazzam oldu vallahi.
Harbi.
Çok iyi oldu. Çok güzel oldu.
Güzeldi harbi. Ut. Pat.
Onlara on üzerinden on veriyorum ama genel anlamda
Aynen bir şey yapalım. Genel bir toplama.
genel anlamda on üzerinden yedi diyorum.
Oo.
Beklediğimden gerçekten çok iyiydi.
Hocam part ikisi için gerçekten mi?
Beklediğimden çok iyiydi. Evet, gerçekten beklediğimden çok iyiydi.
Ben de beklediğimden iyi oldum arada. Ben ölürüm falan düşünüyordum. Ölecektim zaten. Bir gözüme karartı indi. Bir ufak ara verdik. Geri döndüm. Toparlandık. Part ikisi için ben gerekeni söyledim. beş bin like bizim için yeterli. Tabi orası sizde. Siz beğenirseniz biz devamını getireceğiz. Part iki, part iki için bu antrenman videosunun aklında güzel bir şey var. Tekrar söyleyeyim. Hocam tekrar teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederiz. Ben teşekkür ederim.
Ekibime teşekkür ediyorum kamera arkasına. Her şey için teşekkürler. Açıklamadaki linklere bakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.